Herkese yeniden merhaba, ben Beyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu ay içerisinde yaptığım KİTAPYURDU alışverişlerimden bahsedeceğim. Toplamda üç koli kitap yurdundan alışveriş yaptım. Ee, aslında bu kadar çok alışveriş yapmamın sebebi şu an ben e, premium üyesiyim kitap yurdunda. Almak istediğim kitapları alabilmek adına, daha ucuz alabilmek adına e, premium üyelik yaptım kendime. O yüzden çok fazla alışveriş yaptım bu ay kitap yurdundan. Ee, o zaman kanala abone olup bu videoyu beğenip yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. O zaman lafı çok fazla uzatmadan hemen başlayacağım. Ben ilk başta e, şu şekilde kitap yurdundan bir alışveriş yaptım. E, ben ilk kolide, e, yani bu aslında premium yapmamın asıl sebeplerinden biri olan kitaplar, e, şu anki göstereceğim kitaplar. Bunun bir tanesi İş Bankası'nın Dünyaya Yön Verenler adlı e, serisindeki Nietzsche biyografisini almam, almak için de e, her yere baktım ben. Kitabın fiyatına her yerde baktım. E, çoğunlukla yetmiş sekiz yetmiş beş civarıydı. Ben bunu kitap yurdundan elli sekiz liraya aldım. Aslında baktığınız zaman çok da ucuz sayılmaz. Belki hani ilk defa bu videoya gelenler olur. Şu şekilde şömizli bunlar, belki bilmiyorsanız. Ama içerisinde düz böyle hani bu şekilde kabartmaları yok kitabın. Şöyle belki daha iyi görmek istersiniz. Ee, ama çok kapsamlı eserler ve bunların fiyatları basımı bittikten sonra ne olur artık bilemiyorum. Ki basılacağını da çok zannetmiyorum artık, bir yerden sonra da hani alanlar almış olacak bu kitapları. Nietzsche üzerine belki Türkiye'de yapılmış en önemli e, biyografilerden biri, hatta belki en iyisi diyor herkes. O yüzden benim de kütüphanemde mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle felsefe adına okuma yapanlar için mu- muazzam eserler bunlar. E, yakın zamanda bir kitaplık turu videosu da yapacağım. E, o zaman kitapların detaylarını daha iyi gösteririm belki. Dediğim gibi bunu almam için de kitap yurdundan alışveriş yaptım ilk başta. Daha sonra e, Immanuel Kant'ı aldım aynı seriden. E, bu da ucuz da aslında. Yanlış hatırlamıyorsam bunda kırk beş lira civarı bir fiyatı vardı bunun da. O diğer sıraya kıyasında bu da çok ucuzdu orada. O yüzden bunu da hemen almak istedim. E, bu da çok güzel bir biyografi aynı şekilde. Bu alışverişim böyleydi. Daha sonra e, peş peşe iki tane alışverişim oldu. Bunlardan bir tanesi e, şu şekilde Caner Taslaman hocanın e, kitaplarını artık ben biriktirmeye başladım. Bunlardan bir tanesi Tanrı Parçacığı adındaki kitap. E, bu kitap aslında yani Tanrı Parçacığı bizim CERN deneylerine hayatımıza giren bir kavram oldu. E, bunu da dersini almıştım ben. E, o yüzden merakımı celbettiği için bunu da hemen aldım. Bu da çok ucuzdu ya. Yanlış hatırlamıyorsam yedi lira falan da. Hemen aldım bunu da.
Daha sonra e, Kuantum Teorisi ve Felsefe Kuantum Teorisi, Felsefe ve Tanrı adındaki bu kitabı aldım. Ben bunların işlerine tamamen bakarak aldım. E, zaten artık bu kuantum teorisi, metafizik, e, ne bileyim işte CERN deneyleri, Tanrı parçacığı gibi konularda e, çok sık araştırmalar yapmaya başladığım için e, göreceksiniz birazdan aldığım kitaplar da tamamen bunlara uygun şekilde silsile haline gidebileceğim kitapları aldım ki daha fazla araştırma yapabileyim bu konularda. E, dinle kıyaslama konusunda yetkili kişilerden biri olduğunu düşündüğüm için bunların hepsini almaya çalışıyorum. Stokta olanları. Daha sonra Modern Bilim, Felsefe ve Tanrı adlı bu kitabı aldım. Mutlaka kitapları alacaksanız içeriğine bakın da alın. Ee, o yüzden bu bayağı benim işime yarayacağını düşündüğüm kitaplardan biri oldu. O yüzden hemen bunu da aldım. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam on lira falandı. Daha sonra Big Bang ve Tanrı adlı bu kitabını aldım. Bu kitap da galiba on bir lira falandı, yine on iki on üç lira civarıydı. Bunu da hemen aldım. İçeriğini çok beğendiğim için. Son olarak e, Evrim Teorisi, Felsefe ve Tanrı adlı bu hacimli kitabını aldım. Zaten daha önceki alışveriş videolarımı izlediyseniz Darwin'i aldım. E, aslında tamamen dediğim gibi silsile, böyle bir sistematik haline gidebilmek adına aldım bunu. E, diğerlerini almamın sebebi de bununla beraber bir zincir oluşturabilmek için. Dediğim gibi bunu da on iki liraya falan aldım. Son olarak da yani arkadaşlar bence bu kitabı kesinlikle alın, yani kütüphanenizde olsun. Seküler Çağ. Bu çok güzel bir e, kitap. Ansiklopedik bir kitap. Şu anki çağımızı belki anlatabilecek en güzel kitaplardan bir tanesi ve kırk dört lira. Ciltli, cildi çok sağlam. Aynı şekilde e, üstü ciltli, yani şey böyle folyolu geldi. Ben aldım tabii onu, şey olmasın diye, böyle haşır huşur ses çıkmasın diye. Çok güzel hacimli bir eser. dokuz yüz sayfa falan. Çok güzel bir kitap. Mutlaka alın ve edinin bu kitabı. Muazzam gerçekten içeriği de. E, son kolime geçecek olursak burada çok fazla bir on üç on dört parça kitap aldım. Bunlardan ilki Şeffaflık Toplumu, Metis Yayınlarından çıkma. Çok da az e, sayfa sayısına sahip, çok okunaklı olduğunu söylüyorlar ve yine çağımızı anlatan eserlerden biri. Eğer bu kitabını çok beğenirsem mutlaka yazarın daha fazla kitabını alıp okuyacağım. Yazar zaten Japon bir yazarmış. Ee, çok da beğeniyor herkes. Umarım ben de beğenirim ki daha fazla kitabını okuyayım. Ee, bunu da on iki liraya aldım. Metis Yayınları zaten normalde biliyorsunuz ki biraz pahalı bir yayın evi.
Daha sonra biliyorsunuz ki Kitap Yurdu'na, Kabalcı Yayınları'nda çok büyük indirimler vardı ve şu an basım olmayan kitaplar bile var. Bunlardan bir tanesi Mizanül Hak adlı e, eseri Katip Çelebi'nin. E, bu kitap ciltli bir kitap. Normalde Kavalcı Yayınları'nın bu şekilde e, şöşömisiz hali, bu şekildeki kitapları çok pahalı. Hani gerçekten pahalı ve sahaflarda kesinlikle hani satıldığı fiyata bulamayacağınız fiyattalar. Ben bunu belki <laughs> inanmayacaksınız ama gerçekten tam on iki liraya aldım. Çok güzel. İçeriği çok doyurucuydu gerçekten. Ee, içindekiler kısmına bakarak temin ettim kitabı. Ee, çok güzeldi. Eğer hala bence satıştaysa muhakkak bu kitabı alın. Biraz yalnız cildi eski. Bu da normal, yani yıpranmış hafif. Ama olabilir, on iki liraya hani bu şekilde bir kitabın elime ulaşması gerçekten harika, güzel, muazzam, yani kelimelerle tarif edemeyeceğim. Çok güzel bir kitap. Ee, daha sonra İsmet Özel'i tanımayanınız yoktur diye tahmin ediyorum. Çok önemli düşünür ve entelektüellerden biri, Türkiye'ye mal olmuş. Ben de, e, ben de Taşları Yemek Yasak eseri vardı. Ama arkadaşım e, Üç Zor Meseleyi okumamı tavsiye etti ondan önce ve ondan önce bir tane daha eseri var. Onu da göstereyim. E, Tahrir Vazifeleri. İlk bence bunu okumalısın dedi arkadaşım. O yüzden ben ilk bunu aldım. Sonra bu da e, normal fiyatların çok çok altındaydı. kırk üç liraya aldım. İsmet Özel'in fiyatları biraz pahalı maalesef. Türkiye'de neden bilmiyorum. E, daha uygun olsa daha iyi olabilir aslında. Dediğim gibi bu kırk üç liraydı. Ama normalde elli beş ile elli lira arası bir skalası var. Yine de bunu Yusuf Kaplan'ın e, okuma listesinde gördüğüm için aldım. E, daha sonra bunu da yirmi üç liraya falan almış olmam lazım. Bu da e, normalde çok beğenilen bir kitabı yine İsmet Özel'in. Ee, yine Cicero'nun Dostluk Üzerine adlı Hasan Ali Yücel klasiklerinden olan bu eserini aldım. altı liraya aldım. Bunun birazı, yani bir sayfası şöyle Latince, bu tarafı Türkçe. Bu şekilde e, çok gibi gözükse de çok az sayfalı ve okunması gereken e, arkadaşımın tavsiye üzerine aldığım bir kitap bu da. Ee, daha sonra e, ben klasik yayınlarını çok seviyorum. Özellikle çevirileri çok muazzam güzel ve bir yerden sonra bunların da basılmayacağına çok eminim Türkiye'de. Ee, o yüzden Felsefe ve Ölüm Ötesi adlı e, bu kitabı aldım ki kelam ve e, İslam felsefesi üzerine yazılmış en güzel bence kitaplardan biri bu da. Biraz pahalı yalnız bunların kitapları da. on sekiz liraya almıştım bu kitabı. Ama diğer sitelere baktığımda en ucuz yine buradaydı. O yüzden bunu hemen aldım. Zaten Mahmut Kaya çevirisi muazzam bir eser bu da. Daha sonra e, Farabi'nin Kitabül Burhan'ını aldım. Bunu ben on iki liraya aldım. Yine e, söylemeyi unuttum. Klasik yayınları da size elinize temine ulaşırken kesinlikle plastik bir jelatine sarıp gönderiyorlar. O da çok güzel. Kitap daha az yıpranıyor. Yalnız bunda o yoktu. Muhtemelen çok eski bir basım olduğu için ki ben bunu eminim ki e, belki İlk baskısı bile olabilir çünkü çok eski duruyor ama olsun, hiç problem değil. Önemli olan içerisindeki bilgi. Çok güzel bu eserler. Bunların zaten yarısı Arapça yarısı Türkçe şeklinde geliyor size temin edilirken. Ee, çok güzel. Muhakkak bu konuda araştırma yapmak isteyenler bunları alıp okusun. Ee, daha sonra e, Dergah Yayınları'nın İbn Sina'nın İbn Sina ve Descartes Metafiziği adlı eseri, bu kitabı aldım. Ee, bunda on beş lira olması lazım. Çok güzel bir kitap gerçekten. Özellikle hani Descartes'in atomcu felsefesinin e, İslam'a nasıl uygulandığını ve aslında buna bakarak e, Tanrı'nın varlığına, yani ispat vacip konularının oluşması muazzam güzel. E, ve bunun ikisinin karşılaştırılması da güzel bir hizmet bence. Ben de hemen görünce almak istedim Dergah Yayınlarından. Daha sonra yine beni takip edenler bilecektir ki ben Say Yayınları'nın çizgi bilim karakterlerinin hepsini bu alışverişimle beraber artık tamamlamış oldum. Bunlardan ilki İzafiyet. Bunu on yedi liraya aldım ve galiba e, tam emin olmamakla beraber artık bu benim aldıklarım sonlardı diye hatırlıyorum. Bir daha stoğa gelir mi bilmiyorum. Zaten o yüzden bu kadar çok acele ettim bunları da almak için. E, bu şekilde e, yine belki ilk defa bu video ile beni tanıyanlar olur. İçeriğini şöyle göstereyim. Bildiğiniz e, bir çizgi bilim, yani böyle çizgi karakterlerden oluşuyor. Ama hani göründüğü gibi aslında kolay olur diye beklemeyin. Bazı konular gerçekten anlaşılması temeli olmayanlar için zor gerçekten. Bunu da on yedi liraya aldım. Daha sonra kuantum teorisini aldım aynı serinin. Bunu da on altı liraya aldım. Ya fiyatlar nedense bunlar aynı olmasına rağmen çok farklılıklar, bambaşka fiyatlarda olabiliyor bazen. Bu varoluşçuluk sondu. Kuantum teorisiyle bu varoluşçuluk birer tane kalmıştı benim aldığımda. Ee, bir de galiba bunun felsefesi bir tane kalmıştı. Bunu da on altı liraya aldım. E, felsefesini de on yedi liraya aldım. Felsefesi diğerlerine göre çok daha pahalıydı. Neden bilmiyorum ama gayet güzeldi içeriği, doyurucuydu. Baktım. E, son iki kitabımdan biri artık Sartre'nin Bulantısını aldım. Sartre biliyorsunuz ki varoluşçuluk akımının temsilcilerinden biri ve bu e, bulantıda karamsar edebiyatının başyapıtlarından bir tanesi ve ben bunu nerede ararsam arayayım bulamadım bu kitabı. Bilmiyorum ya basımı bitti. E, Can Yayınları'nın olanı zaten her yerde bulunmuyordu. E, sonra baktım yirmi liraydı. Sonra on dokuz liraya düştü premium olunca ben. Sonra hemen almak istedim. İyi ki de almışım. Şu an kitap yurduna baktığımda bu kitaptan yok. Kitap otuz iki liraya normalde satılıyormuş. Bunu da aldığım için çok mutluyum gerçekten.
Son olarak bu alışverişimin yıldızı aslında premium üye olmamın asıl sebebi Harry Potter ve Felsefe Taşı'ydı. Ee, bunu altmış beş liraya aldım ben. Normalde çok pahalıydı gerçi. Son aldığım kitap da buydu benim. Kitap yurdundan. Benim aldığım kitaplar bunlardı. Belki e, almak isteyen olur, ekran görüntüsünü çekmek isteyen olur, bakmak isteyen olur. Yine harika kitaplar seçtiğimi düşünüyorum. Benimle videoda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Okuduklarınız varsa bunların üzerine yorum yapmayı unutmayın. Ee, kanala abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.